Naim Babüroğlu, 2011'de ABD Arap Baharı fırtınasını estirir. Hedefi Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında Suriye'yi parçalamaktır. Türkiye bu süreçte ABD ile işbirliği yapar ve Suriye'de Esad yönetiminin devrilmesi için muhalifleri destekler. Esad'a vurdukça Fırat'ın doğusunda PKK'nın Suriye kolu PYD-YPG terör örgütü güçlenir. ABD mutludur. Mutludur çünkü BOP gereği Kürt devleti kurma adımları atmakta ve bölgede tehdit olabilecek Suriye'yi yok etmektedir. Türkiye'de bu dönemde yeni Osmanlıcılık fırtınası hüküm sürer. Şam'da Emevi Camii'nde namaz kılacağız söylemi hayalperestliğin zirvesinde dolaşır. Hızını alamaz. 81 ile 82 Halep, 83 Şam'ı ekleyerek macera perestliğin sınırını aşar. Esad'ın birkaç ay içinde yıkılacağı ve Suriye'de yeni bir düzen kurulacağı varsayımları havada uçuşur. Birkaç ay denilen süre 14 yılı bulur ve Esad 8 Aralık 2024'te ABD'nin desteklediği HTŞ tarafından devrilir. Esad devrildiğinde Türkiye kendisine son ölümcül darbeyi vurmuştur. Bu 14 yıllık süreçte 2011'den önce sorun yaşanmayan ve özellikle sınır kentleri için önemli ticaret geliri sağlayan Suriye artık terör üreten bir coğrafyaya dönüşmüştür. Suriye'de 2011'den sonra oluşan ve güçlenen terör örgütlerine karşı Türkiye 2016'da Fırat Kalkanı, 2018'de Zeytin Dalı ve 2019'da Barış Pınarı Harekatı düzenler. ABD çok mutlu. Çok mutludur çünkü Suriye'nin %25'inde PKK-PYD terör örgütü bir devletçik olmuştur. Çok mutludur çünkü Türkiye dünyanın en fazla göçmenini barındıran ülkesi konumuna getirilmiştir. Çok mutludur çünkü Hatay'la 130 kilometre sınırı bulunan Suriye İdlib kenti, IŞİD, El-Kaide ve türevi terör örgütlerinin çiftliği olmuştur. Yani küçük Afganistan'a dönüşmüştür. Türkiye, Suriye'de PYD-PKK terör örgütüne Fırat'ın doğusunda 9 Ekim 2019'da Barış Pınarı Harekatı başlatır. ABD Başkanı Trump sert tepki gösterir. Yaptırımla tehdit eder. Türkiye politik ve askeri hedefi tam gerçekleştiremeden 17 Ekim 2019'da operasyonu durdurur. Gidiş o gidiş. Türkiye PKK-PYD terör örgütüne operasyon yapacağını 2020'den sonra bir gece ansızın gelebiliriz sözüyle sürekli dile getirir. Ancak bugüne kadar ABD'nin karşı çıkması nedeniyle operasyon yapılamaz. Bundan sonra yapılması da pek mümkün değil. ABD çok mutludur. Çok mutludur çünkü desteklediği, eğittiği, silahlandırdığı, donattığı PKK-PYD gücünü daha da arttırmıştır. Mutludur çünkü Suriye parçalanmıştır.
Sınır ülke Türkiye ise Suriye'den sonra en fazla zarar gören ülke durumundadır. Türkiye, terör üreten bir coğrafya ile yaşamak zorunda kalan ve dünyanın en fazla göçmenine ev sahipliği yapan bir ülke olmuştu. Hiçbir ülkenin istemediği bir beka sorunuyla yüz yüze kalmıştı. ABD'nin de istediği buydu. Hedefine ulaşmıştı. 27 Şubat 2020'de Rusya Suriye'de İdlib'e hava saldırısı düzenler. 34 kahraman Türk askeri şehit olur. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, birliklerin bulunduğu yerler önceden Rusya'nın sahadaki yetkilileri ile koordine edilmesine rağmen maalesef bu saldırı gerçekleşti dedi. Rusya, Türk askerinin şehit edilmesinden dolayı özür bile dilemedi. Buna rağmen askerlerin şehit edilmesinden 6 gün sonra 5 Mart 2020'de İdlib'de ateşkes anlaşması için Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında bir heyet Rusya'nın Soçi kentine gitti. Rusya 1. kanalının yayınladığı görüntülerde Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın da olduğu heyeti Putin'in kapıda 2 dakika beklettiği görüntüleri yayınlandı. Putin böyle özür dilemişti. Bir baktık ABD'nin PKK'ya helikopter verdiği ortaya çıktı. 17 Mart 2023'te Milli Savunma Bakanı Akar, PKK-YPG destekçileri teröristlere helikopter vererek bir kez daha suçüstü yakalanmışlardır. Bunların beyhude çabalar olduğunu artık anlamaları lazım açıklamasını yaptı. Türkiye açıklama yerine ABD Büyükelçisini sınır dışı etmeliydi veya kendisinden bilgi talep etmeliydi. Hiçbiri yapılmadı. Peki ne yapıldı? Türkiye, ABD'nin projesi ve hedefi olan Finlandiya'nın ve İsveç'in NATO üyeliğini onayladı. ABD çok mutluydu. Oysa 1974 Türkiye'si tüm yokluklara rağmen Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenlemiş ve büyük bir zafere imza atmıştı. 2025'e gelindiğinde Esad devrilmiş, Suriye ABD ve İsrail'in ön bahçesi olmuştu. Ve 100 yılın projesi Kürt devletinin Suriye ayağı da tamamlanmıştı. Sıra artık Türkiye ve İran'a gelmişti. ABD çok mutlu. Bandı geriye sararsak eğer, 2011'de ABD ile işbirliği yapılacağına Suriye'nin parçalanmasını önleyecek adımlar atılsaydı, muhalifler destekleneceğine Suriye yanında yer alınsaydı. Eğer ile meğer evlenmiş, keşke diye bir çocukları olmuş misali, bu keşkenin Türkiye maliyeti çok ağırdır, ölümcüldür. Stratejik derinlikten stratejik bozguna uzanan bir yolculuğun acıklı hikayesidir Suriye politikası. Fetih fırtınası ardında miras olarak külden başka bir şeyin kalmadığı bir yangının hüzünlü öyküsüdür. Yine de şükredelim. Osmanlı'yı tarih sahnesinden silen Mondros Ateşkes Anlaşması anısına pul bile bastırılmıştı.